Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Yoya Life oynayacağız arkadaşlar. Bu Toca Life'ın birazcık böyle benzeri bir oyun. Yani ben de daha yeni indirdim arkadaşlar. Birazcık şimdi gezeceğiz, bakacağız neler varmış acaba bu oyunda. <laughs> Konuşamıyorum. Neyse şimdi göreceğiz bakalım arkadaşlar. Şimdi yani bu şekilde yine bir dünyamız var Toca Life'daki gibi. Şöyle birazcık bakalım. Yine aynı şekilde tarla var burada. Yani çiftlik var. İşte burada yine aha baya benziyor. İşte burada alışveriş merkezi, sonra kayak yapma yeri falan böyle değişik şeyler var arkadaşlar. Yani bayağı Toca Life'a benziyor aslında ve güzel bir oyun gibi gözüküyor. Şimdi işte bakacağız beraber, inceleyeceğiz. Şimdi burada yine böyle tekne, Luna Park falan var arkadaşlar. Biz de şimdi şuraya bir bakalım. Hatta geçişleri bile bayağı bir benziyor Toca Life'a. Şimdi orman gibi bir yere geldik <laughs> arkadaşlar. Burada böyle bir kızımız var. Yani karakterler aşırı güzel değil Toca Life'daki gibi ama yani idare eder. Sayılır. Oha, köprü kalktı <laughs> arkadaşlar. Bunu beklemiyordum. Öylesine bastıydım sadece. Neyse. Yerlerde mantarlar falan var böyle pembe pembe. Güzel gözüküyor arkadaşlar. Şöyle gidelim birazcık daha sağ tarafa. Kızıl derili şeyleri falan var böyle. Yani güzel gözüküyor. Bayağı benzetmişler Toca Life'a. <laughs> Müzik falan da çalıyor arkadaşlar. Müzik yapma yeri var. Bu şekilde meşaleler falan var. Burada yine şeyler olabilir arkadaşlar. Küçük crumpet olabilir. Yani onlara da sonra bakarız. Yani var mı bilmiyorum ama olabilir. Çünkü yani bayağı benzetmişler Toca Life'a dediğim gibi. Yani şurada mesela neyse. Sonra inceleyeceğiz onları. Şimdilik sadece şöyle bir bakıyoruz arkadaşlar. Oha, şurada sinekler var. Neyse. Üzüm falan var arkada da böyle. Bir sürü meyveler var. Karakterler de çok değişik arkadaşlar. Bayağı değişik yapmışlar. Güzel gözüküyor. Şimdi buradan çıkalım biraz. Yani daha farklı yerlere bakalım. Evet, böyle gidiyoruz. O Luna Park falan var. Şurada da bir uçak. Ne? Bunun adı neydi? Neyse unuttum. <laughs> Uçak gibi, uçak diyelim biz. Aha, unicorn arkadaşlar. Unicorn'a bakar mısınız? Çok güzel. Ve hareket ediyor. Çok güzel yapmışlar burayı ya. Ama biraz küçük bir alan. Ve aşağısı da cam olduğu için arkadaşlar şehri görebiliyoruz. Ben gerçekten beğendim burayı. Acaba ev yapabiliyor muyuz? Bakalım. Burası daha boş. Belki burada yapabiliyoruzdur ev. Bakalım. Aa, koltuğa bakın. Çok güzel.
<clears throat> Şimdi arkadaşlar bu şekilde bir yer. Böyle bomboş bir alan. Buraya kesin eşya koyabileceğiz. Şurada bir şeyler hareket ediyor ama ne anlamadım. Duvar mı o? Neyse. Şimdi burada eşyalar var arkadaşlar. Yine Toca Life'da olduğu gibi. Burada böyle gördüğünüz gibi bayağı çeşitli şeyler var. Küçük makyaj masası bile vardı arkadaşlar. Böyle rengarenk şeyler. Oha, dinozorlu. <clears throat> Neyse. Burada yine buzdolapları falan. Şunu koyalım şimdilik şöyle. Evet. Yani biraz küçük ama neyse kalsın şimdilik. Bakmak için sadece koydum. Yani burada da bayağı bir eşya var. Güzel. Şimdi başka bir yere gidelim arkadaşlar. Yani biraz böyle gezelim bu videoda. Böyle inceleyelim bir. Nasıl bir yer, nasıl bir oyun. <laughs> Şimdi Luna Park'a gidiyoruz. Bakalım Luna Park nasılmış? Çok <laughs> karışık burası. Ve aşırı renkli yapmışlar arkadaşlar. Ama çok tatlış gözüküyor değil mi? Baksanıza böyle her yerde küçücük karakterler var. <clears throat> Şimdi şöyle başlayalım Luna Park'ı gezmeye. Evet, burada böyle biraz havuzlar var. Küçük arkadaşlar yaratık gibi <laughs> şeyler var. Mor falan böyle. Çok <laughs> komik ve tatlı gözüküyorlar. Burada yine küçük bir kaydıraklı havuz, böyle kayabiliyorsunuz. Oha, Toca Boca'daki gibi kayılıyor gerçekten. <clears throat> Mikrop gibi gözüküyor şu mor şeylerde. Gördünüz mü arkadaşlar? Güldü. <laughs> Ha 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 yazdı. Evet, birazcık değişmiş. Ben de uzun zamandır Toca Boca'ya da giremedim arkadaşlar. Yani girdim de. Bilmiyorum, böyle bir güncelleme oldu mu acaba? <laughs> Şimdi burada da arkadaşlar gördüğünüz gibi gökkuşağlı bir kaydırağımız var. Gerçekten güzel yapmışlar. Bayağı eğlenceli ve rengarenk gözüküyor. Bu şekilde karakterlerimiz de var. <clears throat> Yine burada kocaman yapmışlar ya. Gerçekten büyük bir yer. Bayağı büyük havuz böyle. Güzel video fikirleri geliyor aklıma arkadaşlar. <clears throat> Bu şekilde şuraya bindirilebiliyor mu acaba? Bir denesek. Bilmiyor mu? Binmedi. Tamam. Neyse. Sanırım binemiyor. Bir daha neyse tamam. Şuraya oturtturalım arkadaşlar. Bakalım bunun neymiş. Ha bu şey. Tamam. <laughs> Bu şekilde arkadaşlar ama havuz versiyonu. Havuzda oluyor. Aqua Park gibi bir yer yani arkadaşlar burası. Aslında güzel olmuş bence. Yani burada tatil videoları yapılabilir. Güzel.
Burada da yine bu mikrop gibi <laughs> şeyler var. Ne bunlar anlamadım ben ama neyse tamam. Karakter herhalde, bilmiyorum. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar farklı yerler var. Mesela biz demin soldaki yerdeydik ama şurada mesela yemek yeri var en sağda falan böyle. Bayağı bir yerler var yani. Aslında Toca Boca'daki Luna Park'ta da böyleydi arkadaşlar. Yemek yeri ayrı, işte o aletlerin olduğu yerler ayrı yerde falandı böyle. Şimdi neyse gemiye gidelim. Evet. Denizden devam ediyoruz. Bakalım burası nasılmış. Evet, burada da gemi eğlencesi var arkadaşlar. Konser veriliyor galiba gemide. Neyse bakacağız şimdi. Bayağı havalı karakterler var aslında arkadaşlar. Ve şuradaki elektro gitar gerçekten güzel gözüküyor. Siyah olan. Aslında morlu da güzelmiş. Neyse. Yani güzel. Burada yine bir havuz var arkadaşlar. Çok güzel yapmışlar. Arkadaki kaydırak kullanılabiliyor mu acaba? Aklımda deli soru. <laughs> Neyse kullanılamıyordur o. Burada yine tatilde bir kızımız var. <laughs> Arkada jacuzzi var arkadaşlar. Şu güzel yapmışlar gerçekten. Ben burayı beğendim. Ben olsaydım giderdim. Evet, bunu da oturtturalım şuraya. Yani ben olsaydım tatile buraya giderdim. Ayrıca arkadaşlar gördüğünüz gibi bu şekilde Toca Boca'daki gibi burada surat ifadeleri ve ayrıca ek olarak burada hareketler de var. Gördüğünüz gibi şu an alkışlıyor mesela. Burada mesela seçip işte bu şekilde hareketler de yaptırabiliyorsunuz. İşte başka düşünceli adam falan var böyle. <laughs> Düşünceli adam değil de yani düşünme hareketi yapan bir ya neyse işte arkadaşlar öyle hareketler de var. <clears throat> Sonra yani bu şekilde alkışlıyor. <laughs> Güzel bir ekleme olmuş bence. Ben sevdim bunu. Burada bayağı bir surat ifadeleri de var arkadaşlar böyle. Yani bunlar galiba Toca Boca... Ya ben niye konuşamıyorum? Toca Boca'da da vardı ama neyse. Bu şekilde güzel olmuş. Arkadaki güneş bu arada bayağı küçük. <laughs> Şu an dikkat ettim. Toca Boca'da bayağı büyüktü hatırladığınız gibi. Hatta şapka falan <laughs> taktırabiliyorduk güneşe. <laughs> Neyse şimdi buradan çıkalım. Çünkü daha gezecek çok yerimiz var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bayağı büyük bir dünyamız var. Burayı da büyük yapmışlar. Şimdi böyle bakıyoruz. Burada bir plaj var falan böyle. Oha, aşağıda balina var. Neyse. Şimdi oraya gidelim. Çünkü gerçekten güzel gözüküyor. Ayrıca kaplumbağalar vardı. <laughs> Evet. Kaplumbağanın adını bir... Ay. <laughs> Kaplumbağanın adını unuttum ya. Neyse.
Burada işte şnorkel takımı falan var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Yani evet. Yukarıdaki ışıklar falan böyle güzel. Bayağı Toca Boca'ya benziyor aslında, evet ya. Evet, burada yine denize girme yerimiz var arkadaşlar. Oha, denizaltı vardı. İşte balinamız. Demin yüzüyordu. Ve deniz kızı. Deniz erkeği. Neyse artık bu ondan var <laughs> arkadaşlar. Anlayamadım ben tamam. <laughs> Deniz erkeği sanırım. Burada kılıç balığı falan var arkadaşlar. Ve fener balığı var. Çok güzel yapmışlar. Ve gördüğünüz gibi Nemo'lar yüzüyor. <laughs> Ben çok beğendim burayı. Ben denizaltını çok seviyorum böyle oyunlarda. Böyle köpek balığı, aman balina <laughs> falan. Burada da kesin arkadaşlar böyle gizli yerler falan vardır da. Onlar artık başka videoda inceleriz. Artık yetişmez. Ama gerçekten değişik ve ilginç balıklar vardı. Burada da bir tane şeyimiz var. Bot. Bot mu deniyor buna? Neyse. Tekne. Neyse ondan var. Yani güzel yapmışlar. Burada yüzülüyor arkadaşlar. <laughs> Sonrasında böyle ışıklar falan güzel. Bu da arada bir çıkıp duruyor bu yazı. Ne anlamadım. Neyse pekala. Şimdi başka bir yere geçelim arkadaşlar. Bakalım bakalım. Gerçekten ben beğendim arkadaşlar aslında burayı. Yani güzel bir yer yapmışlar. Şimdi de birazcık şuraya bakalım. Zamanımız yettiği kadar. Birazcık da çiftliğe bakalım. Çiftlikte büyük ihtimalle yine hayvanlar olacak. Bakalım nasıl hayvanlar yapmışlar. Toca Boca'daki kadar güzel mi? Burada hayvan yok mu acaba? Neyse. Burada da mısırlar, buğdaylar falan var. Güzel. Biber. Oo, biber var. Biber yoktu galiba çünkü Toca Boca'da. Domatesler falan. Güzel. Çiçek. <laughs> Çiçek. Yani bu şekilde yapmışlar burayı da. Burada oha bir sürü arı var. Çok güzel yapmışlar aslında. Burada da çiçekçi var. Burası tam olarak bir şey değilmiş galiba. Ahır olarak düşünmüştüm ben ama değilmiş. Neyse. Burası da böyle tarım yapma alanı. <laughs> Neyse artık ondan. <clears throat> Yani burada da böyle işte arkadaşlar çim biçme aletleri falan böyle kürekler falan var. Yani güzel. Buradan yine bir tane hareket yaptıralım bakalım. Neyse. <laughs> Olmadı. Tamam, şundan yapalım. İkisi de el sallıyor arkadaşlar size. Başka videoda görüşmek üzere. Bugünlük videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videolarımıza like atmayı da unutmayın lütfen. Evet, bence bu oyun güzeldi. Görüşürüz.